Üzüldük vallahi yani temelli gidiyor.
Bayağı uğraştı.
Tabii tabii Hollanda'ya
Merhaba.
Merhabalar. Ee, bir yerlere her zaman olmuyor. Ayda bir kere falan. Yani evet, hani daha şey olabilirdi. Ama zaten şöyleydi.
Sen kamerayla mı dolaşıyorsun artık?
Öyle öyle. Ben meclis üyesiyim, benim bir sıfatım var. Sizin gibi serseri miyim?
Biz sıfatsız mıyız?
Allah Allah.
Onu halk seçti.
Bizi kim seçti?
yüz kırk sekiz.
Sen selfie yap. Pardon, pardon.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
İyi misin?
Eyvallah, sağ olun.
Burada İYİ Parti'mizin genişletilmiş il istişare toplantısını yapmak üzere bir araya geldik. Katılımlarıyla bizleri onurlandıran Grup Başkan Vekilimiz, İzmir Milletvekilimiz Sayın Muavvat Dervişoğlu, Genel Başkan Başdanışmanımız, İzmir Milletvekilimiz Sayın Aytun Çıray, Genel Başkan Danışmanımız Sayın Murat Cem Özdemir, İl Başkanımız Sayın Hüsmen Kırkpınar, Tire Belediye Başkanımız Sayın Salih Atakan Duran, değerli il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, gençlik kolları üyelerimiz, değerli medeniyet yolunun taşları döşeyen cesur iyiler, basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İYİ Parti İzmir genişletilmiş istişare toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. yirmi beş Ekim iki bin on yedi yağmurlu bir Ankara sabahında Türkiye'nin, yönetilemeyen Türkiye'nin artık ehil ellerde olması için, ülkenin önünü açmak için Sayın Genel Başkanımız tarafından logosu Güneş, adı İYİ Parti olan partimizi o gün dualarla kurduk.
Daha birkaç gün önce yine öğrendim. Afşin Elbistan Termik Santrali'ni bunlar yine yandaş bir iş insanına işletmesi için vermişler. Ve bu Afşin Elbistan Santrali işletilirken hala e, filtreleri takılmış değil, oradaki insanlar zehirleniyorlar. Ama felaket olan ne biliyor musunuz? on beş nokta sekiz sente alıyor. on beş nokta sekiz sent. Bu elektrik meselesinde o kadar büyük yanlışlar yaptılar. Yine yandaşlara veya başka niyetlerle o kadar çok bu işi bilen bilmeyen insana lisans verdiler ki o lisansı vermekle kalmadı. Olur olmaz insanlara lisans vermekle kalmadı. Bunların çoğunun işletme sermayesi yoktu. Parası olanlar da bu devletten aldığı yatırım yapması için, bu kurumları iyileştirmesi için devletten sizin faturalarınıza yansıyan aldıkları paraları başka işlere aktardılar.
Noktasında gayretkeş çalışmaları münasebetiyle başta il başkanımız ve il yönetim kurulu üyelerimize katkı sağlayan ilçe başkanlarımıza ve yöneticilere ve katılımlarıyla bizleri onurlandıran sizlere sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Önemli bir şeye işaret edildi. Birliğe birlik sevgiyle oluşur değerli arkadaşlar. Birlik yetkiyle oluşmaz. Otoritenin kaynağı güç diye tarif edilir. Gücün kaynağı bilgi denir. Yönetim bilimleri bunu böyle tarif eder. Ama siyasette bu böyle olmaz. Yönetim bilimleri bilginin kaynağı güçtür diyorsa, gücün kaynağı bilgi diyorsa siyaset tersini söyler. Gücün kaynağı sevgidir. Sevgiden neşet etmemiş hiçbir otoritede gerçek otorite olamaz. Baskıcı olur, zulmedici olur, yorucu olur.
O sebeple İYİ Parti'nin kuruluş sürecinde özen gösterdiğimiz en önemli şeylerden biri bir aile atmosferinin oluşturulmasıydı. Şükürler olsun Allah'a ki gittiğimiz her yerde iyilerin, cesurların, sorumluluk alarak elini değil gövdesini taşın altına koyanların ortaya çıkardığı bu irade Türkiye açısından umut olmuştur. Muhterem Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in önderliğinde başlatmış olduğumuz bu siyasi mücadele artık bütün millet tarafından kabul edilmiş, bütün millet tarafından kucaklaş, kucaklanmış ve her siyasi görüşten, her kesimden, her gelir grubundan, her yaş kuşağından, her cinsiyetten insanın oluşturduğu İYİ Parti artık kendi içinde birlik iradesini güçlendirerek milletin partisi olmayı da başarabilmiştir. Bu zaferin kahramanları sizlersiniz. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla tekrar selamlıyorum.